Bugün milyoner araba madeni kapışması yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada madenlerimiz mevcut ve bu madenlerden her kırdığımızda araba düşüyor. Ve bu arabalarımızı galerimizi geliştirmek için istersek biriktirebiliriz, istersek de satarız arkadaşlar. Satıp galerimizi geliştirmeye çalışacağız. Hadi bakalım ve bu işin sonunda da yarış yapacağız. Sizce yarışın kazananı kim olacak? Yorumlarda belirtin. Hadi videoya geçelim.
Birader şimdi en güzel arabayı ben bulacağım abi. Görürsün. Ulan bütün arabalar milyoner arabaları, çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım kardeşim. Çok merak ediyorum neler çıkacak. Hadi bakalım başlayalım şöyle. Oo, bana çıktı bile. Dakika bir gol bir. Oğlum hem de lav araba buldum.
Ne? Lav araba mı? Bakayım. O ne lan öyle, o ne? Oha, inanmıyorum birader. Şaka mı yapıyorsun abi?
Evet kardeşim. Araba var ya harika, şuna bak. Oo, yan makinesi resmen. Bunu satsam kaça satarım acaba? Neyse şimdilik envanterimde dursun. Sen de mi buldun lan hemen?
Tabii oğlum, ne zannettin? <laughs> Bak arabam harika.
Bakayım bakayım bakayım. Hop şöyle tekerlerini sökeyim. Hadi bay bay.
Lan gel buraya, gel buraya. Seni var ya ağzını burnunu kıracağım.
Tamam tamam tamam. Kardeşim tamam, özür dilerim ya fakir. Tamam oğlum.
Tamam be tamam. Şimdi seninle uğraşamam. İşim gücüm var birader.
Hadi bakalım kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar buradan paralar da çıkıyor, madenler de çıkıyor, arabalar da çıkıyor. Çok heyecanlıyım. Neler çıkacağını merak ediyorum vallahi deadpies ailesi. Tamamdır. Şunları şöyle iyicene bakıyorum arkadaşlar. Güzel bir şey çıkacaktır umarım ya. Hadi be oğlum. Hadi. Hala araba çıkartamadım. Bu ne ya? Bol bol araba çıkması gerekmiyor mu buradan? Allah Allah. Dur bakalım arkadaşlar. Şimdi bir tane araba bulacağım. Hiç merak etmeyin. Siz merak etmeyin deadpies ailesi. Şimdi güzel bir milyoner arabası bulacağım. Aha düştü vallahi. Tesla bulduk ya. Bunu direkt satıyorum. Direkt. Hiç umurumda bile olmaz. Şu madenlere bak arkadaşlar. Bir ton maden var. Tamam. Şimdi bu elmaslar önemli bizim için.
Bu ne oğlum, bu ne? Lastik buldum abicim ya. Bu ne abi, bu çıktı, dalga mı geçiyorlar?
Aa fakir, o da senin şansına kardeşim. Bu ne oğlum? Lastik bulmuşsun ya. Ne yapayım bunu, al.
Ya aman alırım tabi lan, sana niye vereyim ki ben, Allah Allah. Satıyor musun Tesla'yı birader?
Satıyorum satıyorum. Hadi bakalım şimdi bu Tesla'yı satalım şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar, hop. Arkadaşlar sattık Tesla'yı, gördüğünüz gibi güzel de bir para geldi. 5000 dolar geldi ya. Daha iyi şeyler olabilir ama. Neyse biz araba avına devam ediyoruz. Şu Porsche'u satsam. Aha, ATV buldum. Aa fakir şuna bak.
Birader ben de bunu satacağım abi. Dodge Charger ATV güzelmiş, gel takas edelim abi.
Ya edelim tabii ki, edelim.
Ha, şaka yapıyorum oğlum, senin ATV'nin ne pis ATV'ni ne yapayım lan ben? <laughs> Şimdi var ya daha güzel şeyler bulacağım. Bekle oğlum sen.
Sen görürsün fakir, bekle lan bekle. Şimdi bunu da satacağım bu arada arkadaşlar. Çok dandik bir ATV'ymiş. Tamamdır, şuraya şöyle park ediyoruz bunu arkadaşlar. Şuraya geliyoruz, hop. Evet sattık gördüğünüz gibi arkadaşlar. 1000 dolar da buradan kazandım.
Ben de arabaya devam. Haydi bakalım, güzel bir araba bulana kadar çalışacağız. Ulan var ya güzel bir araba bulayım da. Aha bir şey buldum. Bu neymiş lan? Şöyle bir bakalım bakalım. Oo birader McLaren buldum. Yok lan bu McLaren değil, dünyanın en hızlı yarış arabası.
Ne? Dünyanın en hızlı yarış arabasını mı buldun? Oğlum bu ne ya? Fakir ne olur bir tane süreyim.
Lan in arabamdan, benim canımı sıkma vallahi döverim bak seni, in ulan. Bak tokatlarım seni birader, camdan aşağı atarım.
Tamam ya tamam, ille sattıracağım bana arabanı. Oo, bu ne oğlum? Bu ne hız?
Getir ulan arabamı. <laughs> Getir, getir birader, ne olur getir ya. Arabamı bana geri ver.
Tamam lan tamam, hemen ağlama sen de. Al bakalım sana araba. Hop bir tane drift attım. Tamam Allah kaza yapıyorduk, al fakir. Güzel araba ama.
Hadi ben kaçan birader, görüşürüz. Allah ne kadar hızlı lan bu böyle. Bayağı güzelmiş.
Herifin var ya iki tane Ferrari gibi arabası oldu yani. Lamborghini gibi, dünyanın en hızlı arabaları onda şu an. Benim acilen kendimi toparlamam lazım. Güzel bir araba bulmalıyım. Böyle olmaz abi Tesla'yla Mesla'yla Porsche'la arkadaşlar. Bize Ferrari, Lamborghini lazım be. Allah Allah. Sizler de bir videoyu beğenirsiniz eğer olacak. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi çok heyecanlıyım. Güzel bir araba çıkması lazım artık. Hani bir şey gelmiyor. Oha, bana da geldi. Bana da ya, bu ne renk ya. Ya rengi bu olmasaydı iyiydi de. Bu da dünyanın en hızlı arabası bu arada arkadaşlar. Bakın şimdi hop. Oy, çok iyi çok iyi çok iyi. Manevraları da felaket alıyor.
<laughs> O ne lan öyle pembe pembe arabayı mı binilir oğlum, kız mısın Barbie? Aa, Barbie girl.
Fakir işte bile gülme. Dünyanın en hızlı arabasından biri zaten bu kardeşim. Yani öyle boşuna gülünecek bir şey yok burada.
Yürü lan, nasıl gülmeyeyim oğlum. <laughs> Ulan bu ne lan pembe pembe. Birader oldu olacak, kafana da bir tane peruk tak da kız gibi gez ortada. <laughs>
Yürü lan işine yürü. Seninle mi uğraşacağım oğlum ben? Spor moduna şunu bir alayım bakalım. Arkadaşlar oy, şimdi bana öyle laflar etti o fakir. Haddini bildireceğim ona. Şimdi şuraya bir park edelim arabamızı. Tamamdır. Hop Allah, kendi arabamın altında kalıyordum. Kolay gelsin köylü.
Ha, efendim hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım?
Eyvallah köylücüğüm eyvallah. Şimdi şu fakire güzel bir troll yapmak için bir şey alacağım. Ulan şu King Kong'u alacaktım, para olacaktı var ya. Gider fakirin arabasını parçalardı be.
Efendim o King Kong çok pahalı değil zaten, alabilirsiniz.
Dur oğlum ya, bize daha farklı bir şey lazım. Aha, bundan alabiliriz bak. Tamam bundan alayım ben. Hop. Oba, tamamdır, aldık bunumuzu, şimdi geri dönüyoruz. 3x3 kazma. Güle güle. Şuradan şöyle basalım gaza. Hop Allah, çukura düşüyorduk lan, çukuru hiç görmedim. Abi araba resmen uçak gibi hızlanıyor arkadaşlar. Bakın şu anda Allah, tamam daha fazla hız yapmayalım. Daha fazla hız yaparsak sıkıntı. Bunu burada dursun arkadaşlar, olmadı bunlardan birini satacağım, para da lazım.
Hadi ulan güzel bir araba çıksın da haddini bildireyim şuna. Aha bir araba. Bu neymiş lan? Oo su arabası çıktı lan. Birader Allah.
Ne? Su arabası mı? Ulan benim Porsche arabamla aynı bu. Vay be, bu lav arabası, bu su arabası.
Oğlum abin şanslı şanslı, abine çıkmayacak da kime çıkacak ulan? <laughs> Ulan var ya seni mahvedeceğim lan. <laughs>
Seninle görüşeceğiz. Sen bekle oğlum, bekle. Sen bekle. Şimdi arkadaşlar benim acilen arabalar bulmam lazım. Bu iş böyle olmaz. Bu iş burada bitmez. Aha bir tane çıktı mı? Ne oldu? Hiç çıkmadı mı ya? Bir tane bile araba yok mu be kardeşim be? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar aha vallahi çıktı. Vallahi Dodge Challenger çıktı. Güzel. Tamam ben satıyorum ya bunları. Bunları satıyorum arkadaşlar. Şu pembe moru da satacağım abi. Ben o mor arabaya binmem. Fakir dalga geçip duruyor. Bize para lazım şu anlık. Bir şunları da bir satalım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi şunları şöyle tek tek, tamam mı, koyuyoruz abi. Buraya geliyoruz. Hop. Oo, 50 bin dolar. 50 bin dolar para oldu lan. Arkadaşlar baya güzel, baya güzel. Şimdi biraz daha kazma zamanı. Bize daha güzel arabalar lazım abicim. Bize daha milyoner arabaları lazım. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Bulacağım. Onları da bulacağım ya. Şöyle hızlı hızlı kırıyorum ama gördüğünüz gibi pek bir şey çıkmıyor yani arkadaşlar. Yani o kadar da kolay çıkmıyor milyoner arabaları. Bu fakir harbiden bugün bir şans var üzerinde fakirin. Sizler de bana şans dileyin yorumlarda arkadaşlar. Haydi bakalım, videoyu beğendikçe şansımız artacak derken aha, istediğimi buldum, istediğimi buldum. Oo, iki tane. Fakir oğlum X6'ya bak. Su, hem de su gerçekten bayağı iyi lan.
O da bir şey bu oğlum. Abin Lamborghini'yi gözünden vurdu lan. <laughs> Seni var ya bu arabayla kevgire çevireceğim. <laughs>
Sen öyle zannet fakir. Al bakalım, bu da benim arabam kardeşim. Abi dünyanın en hızlı arabasından biri işte bu da arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok hızlı. Hani bak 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 bak. Bir koyuyorum gaza, hop tak aha.
Ulan ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceksin deli? Manyak mısın lan sen? Düzgün sür şu arabayı. Kasaptan mı aldın oğlum ehliyetini?
Tamam tamam fakir ya. Ulan ezerim şimdi seni bak. Gel ulan buraya. Hop Allah. Ezemedim, arabanın üstüne çıktı, manyağa bak.
Ulan var ya seni harbi çok kötü yapacağım.
Öyle mi? Ulan sen var ya bekle lan, bekle. Bekle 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 bekle. Hop arabanın lastiğini söktüm, bay bay.
Ulan var ya seni harbiden bir elime geçireyim. Arabanın lastiği nerede lan he? Buldum. Şunu şuraya bir takalım. Ha, şöyle tamam. Ulan bu arabayla seni kevgire çevirmezsem benim de adım fakir olmasın ulan.
Yürü lan hadi işine. Hayt. Şöyle bir yanlıya yanlıya. Oy, bayağı güzel. İşte bunu hayatta satmam. Bunu mümkün değil satmam arkadaşlar. Bunu galerimin önüne şöyle çekeceğim deadpies ailesi. Burada böyle dursun vallahi. Kapılar da açık kalsın. Mükemmel durmuyor mu ya? Şunun bir güzelliğine bir bak. X6 da güzel tabii arkadaşlar. X6'yı da beğeniyorum. Tabii biraz hantal kaçar diğer araçlara göre ama vallahi içim içi de güzel. BMW'de BMW'dir. Oo, bu da yanlıyor arkadaşlar. Vallahi jip mip ama bana mısın demiyor. Neyse bu da dursun şimdilik, belki satarız. Şunu şu satma bölümüne koyayım da arkadaşlar. Para ihtiyacımız oldukça lazım oluyor yani.
Ben sana yarış pistinde vereceğim oğlum hak ettiğini, sen merak etme. Şuradan yanlayarak bir çıkalım bakalım. Şimdi gideyim markete de biraz alışveriş yapayım abi. Sana gününü bildireceğim. Hop şurada bir yanla. <laughs> Selamünaleyküm köylü, kolay gelsin.
Ana efendim hoş geldiniz, buyurunuz efendim.
Bana güzel bir şeyler ver bakalım, ayarla.
Arkadaşlar benim de markete gitmem lazım. Bir tane kendime acilinden acilinden deadpies ailesi. Bir dakika. Bir şeye bakmam lazım.
Şuradan bir çıktım. Abi bu ne hızdır ya. Bu ne hızdır. Hop fakir Allah. Lan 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 lan. Araba patlayacak diyor. Ödüm patladı. Of.
<laughs> Öyle duvara tırmanırsın işte. Bana vurmaya çalışırsan sonun böyle olur birader. <laughs> Benim özel Lamborghini'me nasıl böyle bir şey yaparsın la?
Tamam be oğlum ya. Yanlışlıkla, Allah Allah. Git işine hadi, benimle uğraşma fakir ya. Ne alacağım, ne alacağım, ne alacağım? Arkadaşlar bunu alabilirim. OP lazer kazıcı. Lazer kazar. Hop. Tamam, bunu aldık vallahi deadpies ailesi. Bununla daha fazla araba bulabileceğiz eminim. Şimdi bu fakirin peşinde. Lan çekil lan karşımdan. Seni var ya ezme ederim. Aha çarptı.
Lan arabayı duvara vurduk oğlum. Allah kahretsin ya. <laughs> Başıma bu da mı geleceğiydi ya? Bu arabanın hali ne lan? Yardım edin. Yol yardım. Trafik polisi. Arabamı duvara vurdum. <laughs>
<laughs> Fakir var ya öyle işte duvara toslarsın kardeşim. Araba harika değil mi ya? Oğlum bu ne manyak bir araba. Vallahi bayıldım bu arabaya arkadaşlar. Bu araba dünyanın en hızlı arabası ciddi manada. Şimdi bu lazer kazarla birlikte daha fazla araba bulmayı hedefliyoruz arkadaşlar. Şunları bir envanterimize koyalım. Hoppala, şunu da şöyle alalım. Tamam evet. Haydi bakalım başlıyoruz. Hop oha, dakika bir gol bir oğlum. Bir tane, o iki tane. Oo, M4 çıktı. M4'e bayılırım be. Ulan ne güzel duruyor ya.
Arabayı çıkardım ulan yoldan. Ben sana haddini bildireyim de sen bir gör. Ulan açılın yoldan, bir bela geliyor ulan.
Oğlum sen ateş olsan ne yaparsın fakir? Cincik kadar yer yakarsın kardeşim. Hadi işine be Hellcat. Bunu satacağım arkadaşlar. Şu X6'yı da satacağım. M4 dursun X6 ile. Bu Dodge Charger'ı satıyoruz deadpies ailem. Haydi bakalım şöyle hop. Evet. Oo, 54 binim oldu. 15 bin falan geldi ya. Çok gelmedi. Bu ama güzel para eder arkadaşlar. Bak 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 bak. Oy sese bak sese. Ulan gerçekten manyak bir araba. Yan makinesi adeta. Hop şöyle fakire bir tane. Allah vuramadık arkadaşlar. Bak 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 fakire sen bir sürü araba buluyor. Ulan oğlum biz elim armut toplamasın elimizde arkadaşlar. Biz de kendimiz arabalar bulalım. Şunu şöyle bir koyayım. Hop şuradan şöyle bir yanına. Tamam bu burada dursun. Hemen hemen hemen. Ulan sen hayırdır lan fakir. Sen öyle kendi kendine iş yapıyorsun orada öyle. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar bu lazer kazarla birlikte inanılmaz. Bak 2 saniyede kaç araba buldum. Oğlum ne oluyor lan? Oy G63 Brabus. Bak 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 fakire bak.
Zengin hayatı böyle bir şey oğlum. Arabalarımızı satacağız şimdi. Bu arabaları satıyorum. Su McLaren bana gelmez. Hadi bakalım sat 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 babam sat.
Oğlum bu lazer kazar sayesinde bir sürü arabam oldu. Şuna bak fakir. Oğlum bu çok değerli lan kardeşim. Bu çok değerli. Nasıl? Beğendin mi?
Vay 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 vay. Güzelmiş lan. Beğendim. Lastiğini alayım mı senin şimdi he? Lastiğini ver bakalım şuradan.
Lan oğlum lastiği bırak. Lan seni var ya. Hı, bakayım. Hii, lastik. Ulan var vallahi yemin ederim arabana bak sıkarım kardeşim.
Tamam lan tamam. Sakin ol oğlum manyak. Gözün döndü lan. <laughs> Bak beni ağlatacağım.
Tamam oğlum sen de hemen ağlamaya yer arama ya fakir.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şunun arabasının üstünden şöyle bir geçeyim gideyim valla. Oha, hadi bakalım, bay bay. Bayağı güzel araçlarımız oldu. Şimdi bakalım biz satacaklarımızı bir belirleyelim arkadaşlar. Ben bunu satmak istemiyorum. Yani sonuçta iki arabamız kalabiliyor. Diğerlerini satabiliyoruz. İki tane demeyeyim de üç tane. Yani üç tane arabamız falan olabiliyor arkadaşlar mantıken. Yani diğerlerini satacağız mecbur. Şimdi bunu da satıyorum. Bunu da satıyorum. Oğlum bunu satamam işte. Bunu satamam. Bunu nasıl satayım ben ya? Şu güzelliğe, şu bebeğe bir bak.
Ben sana satmayı da sattırmayı da göstereceğim. Manyak arabalarım oluyor lan. Hay.
Vallahi bunu da satamayız. Fakir de boş boş konuşmasın abi. Oha, geri geri bile nasıl gidiyor bu araba, manyak. Tamam, bu arabayla yarışırız arkadaşlar fakirle. Bunu satmayacağım. Şimdi bunların hepsini satıyorum. Yapacak hiçbir şey yok vallahi. Benden günah gitti deadpies ailesi. Bunları şöyle koy. Başka var mı? Oo var, babamda var. Oğlum bir sürü araba var lan. Şunları şöyle bir satalım. Heh, şurada şöyle hop. Hadi bakalım. Oba, güzel paralar geldi vallahi. Güzel. Bu ne lan? Porsche'un V8 motoru çıkmış. Neyse bu kalsın. Hii, ana! Lan Lamborghini'yi buraya bıraktığım için onlar da satılmış. Ulan ya, ulan ya. Neyse bu da iyidir arkadaşlar ya. Bu da bayağı iyi ama bayağı bir para gelmiş. Şuna bakın. Neredeyse 200 bin dolar param var. Tamam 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 tamam. Sakin olun, sakin olun. Çok daha güzel araçlarla bu fakiri var ya manyak edeceğim arkadaş. Sen rahat ol ya. İzleyen arkadaş, sen gerçekten rahat ol. Hadi bakalım. Şimdi oh arkadaşlar gene manyak manyak bir sürü arabalar çıktı ya. Ulan var ya şunları şöyle bir biriktirsek ne arabalar gelecek elimize. Bir bakalım şöyle, alalım bakalım şunların hepsine. Bak burada da bir tane bir şey var. Oğlum bir sürü araba birikti lan. Arkadaşlar harbiden ben bu kadar beklemiyordum ya. Dur bakalım neler var. Gene bunları da satacağım bu arada. Çünkü kendime yeni bir şey almam lazım.
Ulan birader yarışa hazırlık yap ha, ona göre seni var ya mahvedeceğim abi.
He, mahvedersin. Dodge Charger, Challenger pardon. Porsche 911. Bunlar yani arkadaşlar artık bu Range Rover. Ooo arkadaşlar güzel sürpriz bir Range Rover'ımız var burada. Love. Ama bunu da satacağız. Ford Mustang'imiz Love. Satacağız. Cadillac Escalade satacağız. Aston Martin Brabus'u tutacağım bir tek. Şu Brabus kalacak arkadaşlar. Of bu da suymuş, güzel. Bunu beğeniyorum. Tamamdır. Şimdi bunların hepsini şöyle bir satalım. Hop. Tamamdır. Satıldı valla. Oğlum ne oluyor lan? Bayağı bir param var. Aa benim envanterimde daha araba varmış ki. Abi tamam. Bak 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 bak. Çıkana bak çıkana. Çıkana bak, delirirsin ya. Ferrari çıkmış oğlum, haberimiz yok. Oo bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Tamam bu da dursun abi. Sonra bir tane de bunumuz var. Dünyanın en hızlı arabası. Abi ne kadar araba olmuş ya. Oo Lamborghini de var lan oğlum, hangisini satacağım satmayacağım kararsız kaldım ya. Bayağı bir arabam oldu benim arkadaş, şunlara bak.
Hoppala, güzel bir Ferrari bulduk. <laughs> Bakalım, oy lavdan Ferrari birader, seni yaktım oğlum, yaktım. Hay.
O ne lan öyle? Vay be.
Lavdan Ferrari, ben bunların hepsini satıyorum ulan, hepsini. Bir tek arkadaşlar Lamborghini ile şunu bırakacağım. Şu dünyanın en hızlı arabasını. Hatta bu yok, bu yolu tutuyor ama şu daha iyi benim gözümde. Tamam, bu Ferrari'yi satacağım çünkü fakirde daha iyisi var. Bu Lamborghini durabilir. Fıstık yeşili beğendim. Bu McLaren'ı da satıyorum. Tamam, bunların hepsini bir satalım şimdi arkadaşlar. G-Wagon'u da satıyorum vallahi deadpies ailesi. Hiç kusura bakmayın yani. Bunu sat, bunu sat. Hop bunu sat, bunu sat, bunu da sat. Hadi bakalım şöyle hop. Evet bakalım. Oy. Oğlum bayağı bir para oldu. 400 bin dolar para olmuş. 500 bin dolar hatta. Şimdi bir gidelim bakalım şu markete. Şu markete gidelim. Dünyanın en hızlı arabasıyla gideceğim. Abi bu araba da gerçekten çok hızlı. Allah kaza maza yapmayalım da dükkana dalacağız lan. Of tamam. Son anda frenledik. Aha da bunu alacağım şimdi. Fakir yaktım çıranı oğlum. Hop. Tamamdır. King Kong'u aldık. Koyalım bakalım. Hop. Anam! Bu ne oğlum, bu ne? Lan var ya, King Kong hazır mısın evlat? Fakiri mahvetmen lazım. Aha geldi kendisi. Geldi.
Lan o ne lan öyle? Tövbe estağfurullah. O ne? Lan geliyor beni kovalıyor. Allah dövüyor beni bile. Kaç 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 kaç. Tırman şuradan tırman. Ulan bu ne? Bu ne lan? Markete yaklaştırmaz bu beni.
Aferin lan sana King Kong. Bekle bakalım başka ne var burada? Hop, bunu alacağım. Hoba. Of lazer, OP lazer kazarı aldım. Fakir gelemiyor musun?
Geleceğim lan. Ondan korkan onun gibi olsun. Ulan hayırdır lan? Kralınız gelsin.
King Kong oğlum ne yapman gerektiğini iyi biliyorsun. Saldır abisinin gülü. Oba. Hadi bakalım ne yapıyor? Aha aha Allah sana. Oo savaş çıktı.
Lan ben daha iyiyim, ben daha iyiyim. Allah öldüm.
Ölürsün tabii fakir, geçmiş olsun evlat. Haydi bakalım King Kong. King Kong gidebilirsin. King Kong'umuz gitti. Fakirin arabası da burada kaldı. <laughs> Allah tamam dur, kaza yapmayalım. Hemen şuradan şöyle basıyorum gaza. Oba Allah oğlum patlatıyorduk lan arabayı. Hop aman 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 kaza yapıyorduk manyak.
Sensin lan manyak. Yürü git.
Tamam be sen bekle. Şimdi arkadaşlar asıl arabanın kralları çıkıyor. İzleyin. Of of of. Anam bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum her taraf araba lan. Lan ne yapacağım ben? Bu kadar arabanın içinde. Eyvah envanter doldu. Tamam abi zenginliğin köşeyi bulduk arkadaşlar. Bize güzel bir araba lazım şimdi aralarından. Şöyle beğendiğim hızlı 10 numara olan şu. Şunları bir toplayalım şu madenleri ilk önce arkadaşlar. Arabalar gözükmüyor madenlerde. Ondan bundan ya. Bakalım. Var mı şöyle güzel bir araba ya? Ferrari Merrari artık onları geçtik be arkadaş ya. Maserati bunu da geçtik. Başka ne var la burada? Allah Allah pek de bir şey göremiyorum. Değerli bir araba yok mu ya? Rolls Royce falan çıkmadı mı be kardeşim? Aa Rolls Royce da var lan vallahi. Arkadaşlar her şey var ki. Yok yok burada ya.
Artık birader sonuna geldik yani birader. Bence bir yarışa gidelim.
Tamam ulan yarış yapalım da sana bir haddini bildireyim fakir. Haydi bakalım buradan ne alsam?
Allah sana dondururum adamı böyle.
Lan Kaldım böyle. La Allah. Şimdi seni var ya mahvederim lan, gel buraya.
Aman birader, tamam tamam tamam. Oğlum yapma lan, ne yapıyorsun? Lan arabayı düşüreceğim birader. Deli misin lan? Allah seni kahretsin, arabayı düşürdün.
<laughs> Hadi bakalım güle güle. Şimdi yarışa geçiyoruz deadpies ailesi. Hazırsanız bir yarış yapalım bakalım neler olacak göreceğiz. Abi şu arabalar envanterimi doldurdu ya. Bunlar ne böyle ya, her tarafta bir araba arkadaşlar. Bakalım burada güzel bir tane sevdiğim araba var mı? Yak be, hepsini satıyorum arkadaş. Tamamdır şöyle hop. Oba oğlum ne oldu lan? Bu ne abi? Bir sürü param oldu. Tamam. Şimdi çok güzel. Şimdi güzel bir daha araba bulmam lazım benim şunun dışında. Yani şuraya bir tane şöyle yapsak. Of abi her taraftan araba fışkırıyor resmen ya. Başka hop hadi lan oğlum yeter lan. Yeter. Abi bu ne? Gene her yer araba oldu gene. Var ya gene bittik gene ya. Envanteri doldurduk gene arkadaş ya. Başka değerli bir araba yok mu? Yok. Neyse tamam, ben bu siyah arabayla yarışacağım fakir. Hadi gidelim oğlum.
Tamam birader, ben de oturdum buraya, seni bekliyorum abi.
Öyle mi? Hadi bay bay. Allah ben de düşüyordum lan. Arkadaşlar vallahi oyunum çökecek. Evet şu anda yarışımıza başlayacağız. Sol tarafta benim siyah kara şimşeğim mevcut. Fakirin de altın kaplamalı milyoner arabası mevcut. Bakalım bu yarışı kazanan kim olacak? Hadi bakalım kardeşim. Şimdi seni var ya delik deşik edeceğim oğlum bu yarışta. Haberin olsun.
Öyle mi dersin? Ha, hiç öyle zannetme birader. Benim gibi profesyonel sürücü sen ne cüretle ulan.
Hadi bakalım göster lan gücünü. Haydi bin bakalım arabayı. Arabayı sportta alalım şöyle, zaten sporttaymışız. Abi dörtlüleri kapat. Uzayacağız. Uzayacağız abicim.
Hadi birader, 3, 2, 1 başla.
Ulan var ya başladım valla. O ne oldu lan, senin araban çalışmıyor mu?
Bu ne oğlum? Çalıştıramadım. Birader vitesi takmayı unutmuşum abicim. Hadi bakalım şimdi haddini bildireceğim sana. Ulan o zaman sayıyorum. 3, 2, 1 başla birader.
Başladım ulan. Sana geçmiş olsun şimdiden. Hadi bakalım hop şuralarda kaza yapmadan gitmemiz lazım arkadaşlar. Fakirin alemde Allah <laughs> patladı.
Hayır olamaz, ilk yarışı ben kaybettim.
İlk yarışı kazanan benim. Arabanın hızına bakar mısınız? Çok iyi gitmiyor mu arkadaşlar ya? Vallahi bassam daha gidecek de yani basamıyorum o kadar da. Hop Allah bu ne oğlum, 150'ye çıktık. Anam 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 patlatacağız biz de arabayı vallahi. Şimdi ikinci yarışa geçiyoruz. Fakirin diğer arabasıyla olacağız mecbur. Çünkü o arabasını patlattı. <laughs> Vallahi arkadaşlar komik oldu bu. Hadi bakalım kazanan belli.
Hazır mısın? İkinci arabamı koyuyorum. Şimdi seni manyak edeceğim abi. Biniyorum arabaya.
Bin oğlum bin. Bu sefer kaza yapma bak fakir, dikkatli sür.
Tamam tamam, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım 3, 2, 1 başla.
Sen başla bakalım önden. Aa başladı. Oo hızlı gidiyor lan. Arkadaşlar tamam peşine yapışıyorum, peşine yapışıyorum. Benim arabam tabii ki daha hızlı. Hop Allah vallahi bir ufak bir kaza oldu. Şuradan şöyle bas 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 bas. Oy oğlum bu ne? Hop Allah virajı zor aldık. Vallahi virajı zor aldık. Allah kahretsin ya. Of ya.
Adamı böyle mahvederim oğlum, mahvederim. <laughs> Hayt, kazanan belli, kazanan benim. <laughs> Şuradan biraz daha basalım basalım. Allah, kaza yapmadan, kaza yapmadan. Hoba, Kazanan benim be. Oley be oğlum. Ha, benim profesyonel sürücülüğüme kimse katlanamaz.
Öyle mi? Hadi bakalım tekrardan bir yarış yapıyoruz. Bindim bakalım arabama. Şimdi bir de çıkan diğer arabalardan biri arkadaşlar. Spor modu alıyorum. 3, 2, 1 başla. Hadi bakalım başladık başladık arkadaşlar. Başladık başladık başladık. Vallahi bastım gaza gidiyorum. Bastım gaza gidiyorum. Bu sefer fakire şey yok arkadaşlar. Yani asla ona şey yapamayacağım. Allah vallahi çok hızlı gidiyorum. Hop tamam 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 virajı aldık. Vallahi virajı zor aldık arkadaşlar. Zor aldık. Bayağı da hızlı gidiyoruz. Hop şuradan şöyle. Fakir arkamızda mı? Oo geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Hop şuradan şöyle virajı gene zor aldık. Tamam ama hiç bana mısın demiyor araba. Kazanan belli. Bu sefer benim arkadaşlar. Yani sizce kim kazandı? Yorumlarda belirtin. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. Sizleri çok seviyoruz deadpies ailesi. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım alayım arabanı şöyle de çöpe atayım.
Lan arabayı getir. Bay bay.